E, buna benzer davalar da devam ediyor. Ama dediğiniz gibi hiç kimse...
Evet. Ya bu, bu şeyi sevmedim. Ben Ekmeleddin Bey'in bu şeyine, bu sağ kültürü zaten. Ben biliyorum o mıy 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 mıy. Bu bir şey gibi dağ köylüsü böyle dağdan geliyor. Çok üşümüş ama çok üşümüş. Dağ ya, sert esiyor dağda. Fakat kasabaya gelmiş, ısınacak şeye girmiş. Kahveye.
Evet.
Adam dağda ciğerine işlemiş. Ölüyor yani. O dağ, dağlı adam yani. Rüzgarın en sertini görüyor yani. Kahveye gelmiş ki kahvede insanlar ısınıyor ama ateş küllenmiş. Ha böyle ihtiyarlar böyle minnacık minnacık külün üstüne hafif hafif kaldırıyorlar falan. Bu görmüş o ateş onu ısıtır mı ısıtmaz, adam gelir gelmez. Üflemiş. Yani külü açayım ateş harlansın diye. Üfleyince bütün kahve toz kül falan olmuş. Kül olunca tabii ihtiyarlar lafı şey yapmış yani.
Evet.
Yerleştirmeye çalışmış. E, baba demiş sen nerelisin demiş. O da demiş ki nereli olduğum belli değil mi demiş. Ben demiş bu ateş bu külle demiş ısınır mıyım demiş. Ben dağlıyım demiş. O Ekmeleddin Bey bunu musun? Biz dağlıyız. Biz onun o laflarıyla ısınır mıyız? Adam gibi konuşacaksın. Erkek gibi çıkacaksın. Erkek gibi. Orada çok objektif, nesnel bir travma yaşanmıştır. Hukuk işgal edilmiştir iktidarlı ortağı tarafından ve bunun tamir edilmesi ve önümüzde önlemleri alınması için sistemin sigortalarının kurulması lazımdır. Değil mi? Buna hepsi teşne oldu. Hepsi peşkeş çekti ülkeyi. Genelkurmay başkanlarınız peşkeş çekildi kardeşim. Medyanız sattı bu adamları. O bir gerçektir. Ha, bunun sigortaları kurulacak. Yani şimdi konuşuyorsa bunu konuşacağız. Böyle elli yılın, yüz yılın, doksan yılın küllenmiş laflarıyla, böyle bilmem ne laflarıyla biz burada şey yapmayız. Bizim karnımız işi inmez. Hiç inmez yani. Yani bir de şaşırıyor insan yani bu Kemal Bey ak, havada yok, suda yok. Birden aşık oluyor. Bir günde aşık. Yani bir, bir günde aşık var mı? Kemal Bey bir günde buna aşık oldu. Ya bir günde aşk diye bir şey yok. Buna Anadolu kadını inanmaz. Yani anne, annelerimiz var ya.
Evet.
Anadolu'da evlatları bir günde aşık olur. Anne hiç bir bana ne Urfalı bir anneye, ne Trabzonlu bir anneye, ne Adanalı bir anneye gidip oğlum bir günde aşık oldu inandıramaz. Biz bu kuşaktan geliyoruz. Hemen büyücüye koşarlar. Bizim oğlan büyülendi diye. Ve büyü bozmaya gider. Abi böyle bu gerçek ya.
Evet.
Bir günde aşk diye bir şey romanda var, filmde var. Biz şimdi söylüyoruz onu. Gördük aşık oldu. Bir günde aşık olmuş işte Kemal Bey. Yüzünün şekli değişti. Bir baktım Kemal Bey'in suratı Mona Lisa tablosuna döndü. Gizli bir tebessüm. Yani mutlu, mutlu olmuş, tatmin olmuş bir tebessüm var yani.
Bir de kendinden çok emin duruyor yani.
Emin işte bu.
Sanki e, yani biz bu seçimi aldık gibi bir havada da.
Yani, e, yani bir günde aşk, büyü. Her şimdi bir baktım, evet doğru. Buna biri Kemal Bey'e birisi bir okunmuşsu okuttu. İçirdi yani. Kesin içirdi. O küçük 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 raporlar, sağ raporlar ona bir okunmuş sudur.
Muska da yapmışlardır belki.
E şimdi kim okudu? Ama niye? E işte herif işte Kemal Ekmelettin Bey yaptı bunu. Ekmelettin Bey'in kitabı ne? Osmanlı'da bilim. Osmanlı'da bilim ne? Müneccimlik, muska, cincilik, hurufilik. Hurufilik, harf ve ebced hesapları. Hmm. İşte buradan Ekmelettin Bey bağlamış, okutturmuş yani. Ekmelettin Bey bu işi biliyor. Öyle sen gelip bana bir günde benim güzel oğlanım <laughs> Kemal Bey'i elimden alıyorsun, yolumdan alıyorsun. Bu benim inanacağım bir şey değildir. Burada bir büyü vardır. Kendisi de zaten o müneccim, Osmanlı'da bilim işte kendi diyor kardeşim. Kendi yazmış. Osmanlı'da bilim ne? Selçuk dersen inanırım. Osmanlı'da bilim bunlardır. Selçuk'ta bilim vardır. Dünyayı da yöneten bilim vardır. Bilimi de bilim katan bilim vardır. O matematikler, hepsi, optikler falan. Onlar ayrı. Ama bunun Osmanlı'da bilim müneccimlik, hurufilik, cincilik, büyücülük, cin çıkarma. Babayı Kemal Bey'i şey yaptılar. Kesinlikle Kemal Bey'i kafa kolu aldılar. Yani okum, okunmuş sular, okunmuş sular.
Büyülendi diyorsunuz yani. E, Kemal Bey büyülendi. Devlet Bey'in de kurt ağzı bağlama gibi bir Anadolu şeyi vardır. <laughs> Değil mi ritüeli?
Evet öyle var, evet diyorlar falan. Bir yüzde kırk hesapları yapmaya başladı şey. C H P'liler Kemal Bey'le birlikte yani bir yüzde kırk hesabıdır gidiyorlar. Hani hevesleniyorlar. Yüzde yirmi beş kendileri ya şimdi ilk defa yüzde kırk falan alacaklar. Heveslensinler yani, ne diyelim. Neyse, onda güzel bir hikayesi var. Bir gün Türkmen çok zengin olmuş bir günde. Çok zengin olunca Türkmen köylüsü evlerinin önüne oturmuş karısıyla birlikte, evin önünden traktör geçmiş. E zengin ya, hemen gidip traktör almışlar. Aradan üç gün beş gün geçmiş, bir biçerdöver geçmiş. Hemen gidip biçerdöver de almışlar. Aradan geçmiş on gün on beş gün kamyon geçmiş. Gidip kamyonu da almışlar.